Şimdi geçenki yayında anlatmıştık zaten olayın ne olacağını. yetmiş iki bin demiştik. yetmiş ikiden sonra başlar demiştik. yetmiş ikiye kadar getirmeden başladılar altlara geçmeye. Yandan yandan B T C pair'inde yalnız altlara geçiyorlar. Gördüğünüz üzere Ethereum'dan başladı. Ethereum ben A T'ye kıracağım diyor B T C pair'inde. Ee, bunu anlatmıştım zaten. Büyük ihtimal gidiyorum diye alacak mı diye sonra çakacaklar. Çünkü şunun üstü yok. Yani sıfır seksen iki Satoshi üstü Ethereum'da çok zor Bitcoin bu fiyattayken. Çünkü Bitcoin'i scam çıkartıyor o durumda. Yani tanesi Bitcoin pair'inde bir Ethereum'un tanesi dört, beş, on, yirmi, otuz, kırk, elli Bitcoin bile olabilir. Bir Ethereum'dan bahsediyorum. O durumda Bitcoin scam çıkıyor zaten. E ben yıllardır diyorum zaten Bitcoin scam. C Z ve arkadaşları sağ olsun o hale getirdiler. Avrupa Merkez Bankası C E O'su da beni onaylıyor zaten. Bitcoin'e yatırım yapan mallar tarihin en pahalı dersini alacak diye. De üç yıl önce söylemişti herif onu. üç dört yıl önce. Ethereum şu seviyeyi kırarsa o adam da ben de haklı çıkacağım. Bitcoin sadece bir manipülasyon oyuncağı. Başka hiçbir halta yaramayan bir şey. Kimsenin Bitcoin'e ihtiyacı yok. Bir iş de yapmıyor elektrik tüketmek dışında. O duruma gelir. Ethereum burayı kırarsa. Ha onu yapmak istemiyorlarsa Ethereum'u durdurmak için bu Bitcoin'i pumplayacaklar. Mecburlar. Bitcoin'in bu saatten sonra işlevselliği bir tek fiyatla olabilir. Fiyatı üç yüz, dört yüz, beş yüz bin dolar olur. Anca öyle. Yoksa bir boka yaramıyor Bitcoin. Yavaş, teknolojisi ağır, smart kontrat yok, eklenemiyor, geliştirme yapılamıyor, güncelleme yapılamıyor, hiçbir şey yapılamıyor Bitcoin'de. Michael Saylor da alır o yüz bin tane Bitcoin'e gider kumda oynar o saatten sonra. Ya bunu pumplayacaklar mecburen ya da Bitcoin scam çıkacak. Olay o. Tek bir kurtuluş var, fiyatının artması. Keyifleri biliyorlarsa dumplasınlar. Ethereum burada canavar gibi, taş gibi duruyor yani. İşi yapanlar altcoin'ler zaten. E şu an altcoin'ler niye gitmiyor o zaman? Burada öyle bir sorun var. Daha önce YouTube kanalında da var. E, şu an bulamayacağım onun hangi video olduğunu. Şurada videolardan hep diyorum yeni arkadaşlar için burada beş yüzden fazla video var. İzlerseniz olayın pisliğinin ne olduğunu anlarsınız. En baştan itibaren zaman buldukça arabada marabada giderken Radyo gibi dinleyin işte. Bir Satoshi'nin belli bir dolar fiyatı var. O da şuraya B T C yazıyorsun ya. Onun yerine şuraya U S D T yazıyorsun. U S D T B T C yazıyorsun. Şu çıkıyor karşına. Bu bir Satoshi'nin dolar değerinden fiyatı. Yani B T C'nin dolar karşısında değil, doların B T C karşısındaki değeri. Scam'e çıkıyor. Şuranın altı zaten bye bye hepiniz. Buranın altında Bitcoin bir milyon dolara doğru gidiyor. Ki dolar zaten B T C cinsinde sürekli değer kaybediyor gördüğünüz gibi. Türk lirası dolar karşısında sürekli değer kaybediyor ya. Aynı grafik var bak dikkat edersen. Dolar da Bitcoin karşısında sürekli değer kaybediyor. Çıktığından beri Bitcoin. Şu an altlar niye gitmiyor? Hani Bitcoin altcoin'ler yokken Bitcoin forumda on dolara elli bin tane Bitcoin satmaya çalışıyorlardı. Yalvarıyorlardı Bitcoin'leri alın diye. Ne zaman altcoin'ler çıktı Bitcoin bir boka yaramaya başladı. Ama Binance çıktığından beri C Z denen it markete girdiğinden beri Bitcoin'in bir işlevi kalmadı. Her şeyi dolara geçirdi. Ve bu bir Satoshi'nin dolar karşısındaki arbitraj farkı diye bir şey var. Altcoin'ler bir Satoshi bir Satoshi oynuyor ama dolarda o kadar oynayamıyor işte. Bir Satoshi atıyorum sıfır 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 beş dolar. Altcoin, herhangi bir altcoin bir Satoshi arttığında dolarda sıfır sıfır beş dolar artmıyor. O da sıfır fee ile sıfır vergi ile alsatta C Z'nin kar payı işte. Öyle sıfır sıfır beş dolar sıfır sıfır beş dolar tırtıklıyor senden. Onun sebebi de hacimsizlik. Waves'ten göstermiştim daha önce. Tekrar gösteriyorum olayı. Waves U S D N pair'inde, Waves Exchange'de herhangi bir işlem yapmak için fee ödemek zorundasın. Alıp ya da satmak için. Fark etmiyor. Alırken de fee ödüyorsun, satarken de fee ödüyorsun. Şöyle login yapayım. Fee'yi de göstereyim. Şurada sıfır sıfır üç fee alıyorsun senden. Gördüğün üzere Waves U S D N, Waves'in kendi dolarının pair'inde Alım yirmi sekiz nokta altmış dörtte, satım yirmi sekiz nokta yedide. yüzde sıfır yirmilik bir arbitraj farkı var. Yani almak isteyen adam yirmi sekiz nokta altmış dörtten almaya çalışıyor. Satmak isteyen adam da yirmi sekiz nokta yediden satmaya çalışıyor. Arada kimse yok. Olmasına gerek de yok. Eğer buradaki arbitrajı almak istiyorsan B T C pair'inden, U S D U S D T pair'inden kaynaklanan o aradaki sıfır, yüzde sıfır nokta yirmilik farkı almak istiyorsan buna bot kurman lazım. Bot kuracaksın. Waves'i dolarda satacaksın. B T C'den alacaksın. B T C'de satacaksın. U S D N'den alacaksın. U S D N'den satacaksın. U S D T'den alacaksın. U S D T'den satacaksın. B T C'den alacaksın. B T C'den alacaksın. B-, Waves'ten satacaksın falan filan. Bu senin yapabileceğin bir iş değil bu. Bunu ancak botla yapabilirsin. Ve o botu yazmak da kolay değil. O market maker botu oluyor işte. Ama Waves Exchange'de bunu yapabilmek için her bir işlemde Waves'i U S D N'ye satacaksın. sıfır sıfır üç Waves fee ödeyeceksin. U S D N'den, e, B T C alacaksın. B T C için sıfır sıfır üç Waves fee ödeyeceksin. Sonra B T C'yi Waves'le takas edeceksin. sıfır sıfır üç Waves fee ödeyeceksin. Sasha'da olsan yapıyorsun bunu. Mecbursun bunu yapmaya. Çünkü burası merkezsiz borsa. Merkezsiz borsayı kuran adam dahi olsan, bunun sahibi dahi olsan bu fee'yi keske vereceksin. Çünkü bu fee madencilere gidiyor. Ama bu Godom'un Binance'inde gitmiyor işte. Godom'un Binance'inde yok öyle bir şey. Şurada tıkır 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 alışlar var. Şurada gördüğün üzere burada da tahta hareket ediyor. Sürekli bir hareket var tahtada. Order'lar giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor. Ama burada alım satım tahtası hiç hareket etmiyor gördüğünüz üzere. Alan satan yok. Organik olarak sen buradan şak diye almak istediğin zaman işte bin tane Waves ya da yüz tane Waves, yani beş yüz tane Waves almak istiyorsun burada mesela. beş bin tane Waves almak istiyorsun diyorum. Şak diye adam sana veriyor buradan onu. Market Maker'ı. Buraya da çıkıyor. Ama burada yok öyle bir şey. Şurada Waves tahtasına bakıyorsun. Bıdık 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 oynar bu. Sürekli. Bak kırk dört Waves aldı. O yirmi sekiz on birden. yirmi sekiz on ikiden beş Waves almış. yirmi sekiz on birden satmış falan filan. Bu böyle oynar. Waves'in market maker'ı C Z olmadığı için burada bu kadar yapamıyor. Ama işte ne B T C'nin market maker'ı artık şey C Z. Burada B T C'ye bakalım.
altmış iki bin üç yüz seksen dokuzda. Almak isteyen adam altmış iki bin üç yüz altmıştan almaya çalışıyor. Satmak isteyen adam altmış iki bin dört yüz yirmi üçten satmaya çalışıyor. Ama arası boş. Bak burada da kimse yok. Alan satan adam yok. Alacaksan kardeş benim borsamdan alacaksan ben karışmıyorum kimseye. Satmak isteyen adam buradan satıyor işte. yüz dolar fark var arada. Bir işine geliyorsa buradan al. Burada öyle mi? Burada o fark yok mu? Bıdık bıdık bıdık. Bak görüyorsun burada binlerce işlem oluyor. Sen en son ne zaman yaptın öyle bir işlem? Kaç tane öyle bir işlem yapan adam gördün hayatında? altmış bir binden alıp altmış bir bin ondan satan mesela hani ya da altmış bir bin yetmiş birden alıp altmış bir bin yetmiş nokta seksen dokuzdan satan. Kaç tane adam tanıyorsun öyle hayatında? İşte bunların hepsi o bir Satoshi farktan kaynaklanıyor. Arayı C Z'nin botları dolduruyor. O dolduruşta işte altcoin'lerden çıkartıyor. S C dediğin şey mesela otuz Satoshi'lik bir coin. Bu bir Satoshi oynaması demek S C'nin dolarda sıfır sıfır beş dolar oynaması demek. sıfır sıfır beş. S C otuz bir Satoshi'ye geçtiğinde bunun sıfır bir değil sıfır yirmi üç olması demek. Olabiliyor mu? Dolar pair'inden olamıyor işte. Çünkü dolar pair'inde dört beş hane var. Yani şöyle göstereyim. Fiyat şu. otuz Satoshi. Fiyat bu. B T C pair'inde oynamıyor bu kodumun şeyi. otuz Satoshi'de duruyor. Gördüğünüz üzere. Burada duruyor. otuz, otuz bir, otuz, otuz bir burada. Ama U S D pair'ine bakıyorsun. Bıdık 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 şey var. Çünkü bir Satoshi oynadığında bunun şu olması lazım değeri. Bu değil pardon. Ee, şöyle. sıfır on sekiz ya, bu bir Satoshi oynadı mı şuranın dokuz olması gerekiyor. Bir Satoshi'de. E, olabiliyor mu? kırk yediden doksana şöyle ne kadar fark var? elli. Bıdık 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 böyle dolduruyor buraları işte. Yoktan olmayan coinlerle. Arada sen girersen kaynıyorsun işte. Çünkü sen fee ödüyorsun. Burada işlem yapabilmek için. Ama o herifin botu fee ödemiyor. Gerçek kullanıcı yok zaten. Yani kafadan hani şuraya kadar yok o hani birkaç tane adam var gelip alıyor. Sen ne zaman hani sıfır on sekiz kırk beşte alayım ya sıfır on sekiz kırk altıda almayayım dedin hayatında?
Alacağın zaman tak diye basıyorsun buraya. sıfır elliye, sıfır kırk beşe, sıfır ne neyse. Al diyorsun, alıyorsun değil mi şak diye. Ne zaman sıfır on sekiz kırk üçten e, alayım dedin? sıfır on sekiz kırk beşten almak yerine. dört sıfır iki fark var dolarda arada. Kim yapıyor bu işlemleri? İşte oradan hacimsizlik çıkıyor. Hacim yok. Kimsenin yaptığı iş yok. Şurada beş milyon dolar hacim diyor. Hikaye. Burada üç yüz bin dolar hacim bile yoktur. otuz bin dolar bile yoktur burada. Hacim. Ama sen burada gelip bin dolarlık aldığın zaman işte ben aldım düştü oluyor. Çünkü arada öküz yüküyle fark var. Sen alıyorsun sıfır sıfır on sekizden atıyorum bin dolarlık alıyorsun. Allah Allah sıfır sıfır on yediye düştü fiyat. Ben aldım. Niye acaba? Çünkü sıfır sıfır on altıya kadar kimse yok orada. Kimse almıyor. Al, al, alacak adam onu bekliyor. E sen burada burayı doldurduğu için bu herif grafiği de ona göre yaptığı için burayı dolduruyor, dolduruyor, dolduruyor. Sen gelip aldığında e, bir tek sen almışsın zaten. Başka kimse yok orada. Ondan sonra ben aldım düştü. Ya da ben sattım arttı. Şuraya kadar kimse yok. Mesela. Buraya kadar sıfır, sıfır on sekiz altmış dörde kadar kimse yok, tamam mı? Alan. Aynı şekilde aşağıda da var. Buraya kadar alan sıfır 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 on sekiz yirmi sekize kadar kimse yok. Almak isteyen kimse yok. Sen alıyorsun sıfır on sekiz kırk yediden şak diye fiyat sıfır on sekiz yirmi sekize kadar düşüyor. Pıtır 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 pıtır. Çünkü seni orada sattıracak orada sana. Çünkü sen hem fee ödeyeceksin o herife. Alıp satarken ödüyorsun ekstra. Hem de bir de şu sıfır on sekiz kırk yedide aldığın coin'i sıfır on sekiz yirmi sekizde sat diyor sana. Taş attı kolum ağrıdı. Yoktan sattığı coin'i aldı. İki tane fee aldı senden alırken satarken. Artı bir de sana yoktan sattığı coin'i geri almış oldu. Günde binlerce kez yapıyor bunu. Ve altcoin'lerde hacim olmadığı için atıyorum işte belde bugün olan. Ne oldu şimdi buna? Biri geldi aldı. Hayırdır gene geri geldi aldı yere geri gitti. Ne oldu? Scam mi çıktı bir anda? Biri geldi aldı sıfır iki nokta beşe kadar. Hop iki nokta üçe geri geldi bu. Çünkü biri geldi aldı arkadaşlar. Ve C Z'nin botları diyor ki o alan seni alakadar etmiyor. O geldi iki buçuğa kadar bastı market maker'ı aldı. Market buy'ı. Bunun fiyatı bu olacak kardeş. Başka alan yok ki.
O adam almaya devam etseydi, on dolara kadar alsaydı bu gene çakacaktı bunu buraya. Bunun fiyatı bu kardeş. Ben bunu buradan satacağım. Çünkü bunun B T C pair'inde şeyi bu. Fiyatı bu. B T C pair'inde gitmiyor. O yüzden dolar fiyatında iki nokta üç bunun da doları şu an öyle istiyorum ben diyor C Z'nin botları. Ve sen mallık edip burada aldıysan işte bu çakıyor kafasına. Çünkü sen aldın sadece. Sen ya da üç beş kişi daha aldı bunu. O kadar. Aldınız. Burada herifin market maker şuraya kadar atıyorum sıfır e, şeye kadar e, iki buçuğa kadar bütün orderlarını aldın adamın. Adam diyor ki ben bu coinler bende yok zaten. Olmayan orderları ben dizmiştim buraya. Gerizekalının biri gelir alır diye. Gerizekalının biri de geldi aldı. Hadi şimdi o gerizekalı geri versin o coinleri bana diyor. Çünkü altta alan da yok. Burada. Alan bunu aldı zaten. E ben aldım işte. bir nokta yedi dolarken aldım. Spot'tan aldım geçtim. Görüyor burada, görüyorsun burada. Order da vardı burada. Ben aldım geçtim bunu. Ne yapıyorsa yapsın şimdi. Şuraya kadar alan yok mesela atıyorum. iki dolara kadar. Order yok. Hepsi fake order bunların. Bunlara inanma. Ve alan kimse olmadığı için, satan kimse olmadığı için belli aralıklarda. Yani iki dolarda aldığım şeyi iki nokta birde ben niye satayım? Geri zekalıyım ben bunu satmak için iki nokta birde. Ne yapacağım oradan iki nokta birden gelen parayı? Ya scalp yaparım. Kaç kişi scalp yapacak Allah'ın belinde? Kaç kişi biliyor bunu? on bir milyon dolar hacim varmış. Bunun supply'ı kaç zaten? Market cap'i ne kadar bunun? on bir milyon dolar hacim olabiliyor bu coin'de. Belli aralıkta kimse olmadığı için alım ve satım yönünde işte malın biri gelip aldığı zaman da bu sefer alımları yavaş yavaş kaldırıyor. Fiyatı tık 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 böyle bir satoshi bir satoshi satoshi değil işte bir sent bir sent bir sent bir sent indiriyor aşağı botları bunların. Çünkü zaten alan yok. Bu orderların hepsi onun. Şu aşağıda gördüğün yeşillerin hepsi onun order'ı. Onun botlarını koyduğu order'lar. Yukarıda da keza aynı şekil. Fiyatı istediği gibi oynayabiliyor. Çünkü organik alıcı ve satıcı belli aralıklarda ona işte Twitter'daki finolar price action diyor. Bell'in price action'da baktığı zaman bir nokta yedide almak istiyor adamlar. Almak isteyen. Yani almayayım ben bir nokta yedide almışım ben işte aldım üç bin tane aldım işte. E geri kalan bir daha bir nokta yediye bir nokta beşe düşerse para bulursam alırım oradan. Onun dışında ne yapıyorsa yapsın. Ve çoğunluk bu şekilde düşünüyor. Bilenler, parası olanlar bilmem neler.
Satan da e ben diyor kardeş bunu üç dolardan aşağı satmam. Koyuyor order'ını buraya üç dolara. Bu. E bir nokta yedi ile bir nokta üç, bir nokta yedi dolarla üç dolar arası bomboş. Tahtada kimse yok. Organik olarak. Alayı bot. C Z'nin botları işte. Orada kim gelip şey yapıyor. Kim tokatlarsa orada. İndiriyor kaldırıyor indiriyor. O zaman oradan da işte sen işte ben aldım düştü, ben sattım arttı oluyor işte. Altların hepsi hacimsiz zaten. O anlamda baktığında. Ve o bir Satoshi farkını sen yakalayamadın. Onun imkansız olduğu için onu senin yapabilmen. Adam oradan altları tutuyor abi. İstediği yerde tutuyor. Ve kimse de bir şey yapamıyor buna. Çünkü bütün borsaları ayarlamış kendisine. Bütün borsaları ayarlamış kendi botuna. Olmadı gidip yandan yandan o borsalardan, hani borsa izin vermese bile yan hesaplardan bilmem nelerden oradan buradan o botu kuruyor o borsaya. Borsa A P I verirse eğer. Ya borsa bot kurmasına izin veriyorsa kullanıcıların, C Z gidiyor kuruyor o market making botunu. E, coinlerle anlaşıyor zaten. Market making yapabilmek için. Coin supply da elinde herifin. E zaten organik alıcı satıcı yok. Allah aşkına kim Bel denen coin'i iki nokta üç yüz on birde alır, iki nokta üç yüz on ikide satar ya? Bu ne? Madem bunda bu kadar kullanıcı var, hani bu aralıkta işlem yapacak kadar kullanıcı var madem bunda. Hani olabilir tabii ki, niye olmasın öyle bir şey yani. Şimdi ben iki nokta üçte alırım, sen iki nokta üç yüz on birde alırsın, Ahmet iki nokta üç yüz on ikide alır, Mehmet iki nokta üç yüz on üçte alır, işte bilmem kim iki nokta üç yüz on dörtte olabilir tabii ki. Hani orada bin tane milyon tane kullanıcı varsa bu olabilir. Ulan bu coin'de bu kadar kullanıcı varsa bu coin nasıl durabiliyor bu, bu fiyatta? Mümkün mü böyle bir şey? Tweet atıyor yüz milyon trade ya- ya- yaptık bugün. Aha yaptın yüz milyon trade. Altcoin'de yüz milyon tane adam trade yapacak. O altcoin o fiyata duracak ha. Paradotor'dan biliyorsunuz ya. Bir tane coin attığı zaman tık diye artıyor yüzde on. Bu C Z'nin botu olmasa Paradotor'un attığı her coin on x yapar. Bak onu da söyleyeyim size. Tweet'i attığı an on x yapar o coin normalde. altı yüz bin tane takipçisi var o çocuğun. Onu dört yüz bin takipçiyle McCafe yaptı. Attığı, tweetini attığı her coin saniyesinde on x yaptı. Saniyesinde bak, tweet'i atar atmaz on x yaptı o coin. Çünkü o zaman bu kadar bot yoktu. Yani şimdi yapamıyor ama. Şimdi yüzde beş oynatamıyorsun. Çünkü zaten organik alıcı satıcı yok. Satıcılar geldiği anda C Z'nin botları hemen koyuyor duvara önüne. Hemen yoktan coinleri pıtı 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 koyuyor önüne. Sonra bel gibi böyle oluyorsun işte. Ve şu hareketlerde, e, şurada grafikte gördüğün hareketlerde Şurada alıcılar gelmiş. Pump yiyor, trend kırdı diye. Alıcılar burada durmuş ama alan almış artık, millet bekleme moduna girmiş. E, satan yok zaten. E ne yapacak? Yavaş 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 botlar indiriyor. Hafif gidermiş gibi yapıp üç beş alıcı daha alıp tekrar çık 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 çık. Hafif gidermiş gibi yapıp tekrar alıyor içine. Hafif gidermiş gibi yapıp tekrar açıyor. Hafif gidermiş gibi yapıp tekrar alıyor içine. Bugün de aynı bok. Hep bu. E bu dolandırıcılık değil de ne bu? Bakın bunlar borsada olmamalı demiyorum. Bunlar borsada olur. Ayı boğa savaşıdır bu. Ama bunu borsa yapamaz. Regülasyon buna karşı zaten. Kardeşim seni alakadar etmiyor fiyat. Bel elli dolar da olabilir, üç dolar da olabilir. Adam elli dolardan satıyor. Öbürü de üç dolardan almak istiyor. Sen elli dolarla üç dolar arasını borsa olarak dolduramazsın. Ben İstanbul borsasında yapmıyorum bunu. New York borsasında yapmıyorum. Satmıyor anasını satayım adam. Sana ne oluyor? Bak burada yapmıyor adam işte. Waves'te. Satmıyorum kardeşim ya. yirmi sekiz nokta altı dolardan satmıyorum ben Waves'i. Almıyorum da. yirmi dolara gelirse alırım. Sen yirmi sekiz ile yirmi dolar arasını dolduramazsın kardeşim borsa olarak. Alım satım varmış gibi. O dolandırıcılık oluyor. O yüzden regüle edilmiyor bu gerizekalılar. Çünkü oradan hırsızlık yapıyorlar çünkü. Yani N S B T'den biliyorsunuz. Hani swap'tan da biliyorsunuz. on yedi buçuk işte swap. Düşüyor mu düşmüyor. Bak kimse yok. Alan aldı attı stake'e. Almak isteyen adam on yedi nokta sekizden alacak. Satmak isteyen adam da on altı nokta beşten satacak. Anca otuz tane satabilecek ama. Elinde bin tane swap varsa otuz tane satabilirsin kardeşim. bin tane swap satmak istiyorsan bunun fiyatı on dolara kadar düşer. İşine geliyorsa. Öyle market maker'lık olmaz yani. Hikayeden coinleri alıp satma işiyle. Ama bunlar hikayeden iş yaptığı için, sahte iş yaptığı için wash trading deniyor buna. Regüle olamıyorlar işte bir türlü. Çünkü bunu ben biliyorum. Twitter'daki birkaç tip daha biliyor. E, Fed bilmiyor mu bunu? Amerikan Merkez Bankası bilmiyor mu? O, bu işi wash trading'i çıkartan onlar zaten. Kime ne anlatıyorsun sen? Bunun dolandırıcılık olduğunu adamlar kitabını yazmış. Sen yapmışsın burada borsasını. Herifler kitabını o adamlar yazdı. Amerika Merkez Bankası yazdı bunun kitabını. Amerikalılar yazdı bu dolandırıcılık kitabını. Sen kime ne hikaye anlatıyorsun kardeş? Regüle edecekmiş beni. Olay o. Yaptığı bu. O yüzden altcoin'leri şu an tutuyor. Tutabiliyor. Çünkü altcoin'lerde hacim yok. Hacim girdiği anda zaten gidiyorlar. E, Ethereum'u bekliyorlar. İndirtmeye çalışıyorlar. Ama Ethereum'da ısrarla ben inmeyeceğim kardeş diyor. Bitcoin zaten bir halta yaramıyor.
Beni indiremezsin. Beni indirmek istiyorsan o Bitcoin'i pumplayacaksın diyor. E Bitcoin'i pumplarsa altcoin'lerden dolar vermek zorunda kalacak. E veremiyor. Bakalım. En sonunda ne olacak göreceğiz.